Evet çocuklar. Efendik öğretmenim. Bugün okulda eğitim görmeyeceğiz. Yine çadıra mı gidiyoruz hocam? Yok hocam, ben bir daha çadıra gelmem. Niye? Gece horluya horluya kabuslarıma girdin lan. Neyse çocuklar. Bugün oğlum lafımı kesme, anlatacağım. Tamam hocam, pardon. Bugün farklı bir okulda eğitim göreceğiz.
Niye?
Ama hocam. Oğlum lafımı kesme, şimdi atacağım dışarı ha. Tamam hocam, çok pardon. Ama ben gelmeyeceğim. Siz kendiniz eğitim göreceksiniz. Nasıl hocam? Abi nasıl ya? Siz kendiniz okula gideceksiniz, ben gelmeyeceğim yani. Niye hocam? Boş ver. Niye? Ya oğlum boş ver dedim, hadi servise binin gidiyorsunuz. Hadi uşağım binelim. Evet abi ya.
Hadi gidiyoruz.
Yeni okulda olanlar.
Uşağım bura çok korkunç.
Olsun, sonuçta geldik. Harbiden oğlum.
Uy uşağım, yanındaki kim?
Kim var ki yanımda? Dur bir bakayım. Oğlum hangisi gerçek Aycan?
Uşağım Haycan'dan iki tane oldu.
Tamam durun. Bu sorunu soruyla halledebiliriz. Mantıklı abi. Haycan'ın en sevdiği oyun. Kola oyunu. Evet, doğru cevap kolaydı. Çık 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 çık. Çık git lan, ruh musun cin misin?
Ama ben gerçektim. Ben gerçektim.
Ben gerçektim.
Uşağım bu kim?
Siz artık benim kara listeme girdiniz.
O ne demek oluyor?
Sizi geberteceğim.
İyi, kaçın arkadaşlar. Uşağım kaçın. Abi basın abi.
Durun lan, beni bekleyin. Ne oldu, arkadaşların seni yalnız mı bıraktı?
İyi, bay bay.
Gelin lan buraya. Uşağım şu odaya girin girin. Hadi oğlum girelim. Aynen girelim. Abi hadi girelim.
Oh be, güvendeyiz.
Uşağım hocanın niye buraya gelmediği belli oldu. Lan yanınızdaki yaratık, çıkın oradan.
Ne? Yanımızdaki yaratık mı?
Ah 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 ah.
Uy uşağım kaçın. Kaçın kaçın kaçın. Kaçın.
Ha ha ha.
Uşağım geliyor, bir şeyler yapmamız lazım.
Neredesiniz?
Uşağım geliyor.
Ha, buradasınız demek. Açılın. Ha, o ne lan öyle?
Açılın, kafasına kutu atacağım.
Aa! Aa! Kafama kutu düştü.
Arkadaşlar sakin olun, bıçağını aldım.
Yes be, kurtulduk.
Kim dedi size kurtulduğunuzu? Hala sizi yumruklayabilirim. Ya da...
Veş, bu yanında silah getirmiş, kaçın.
Ah ah ah. Gelin buraya.
Uşağım geliyor.
Öf! Şimdi gidiyorum. Ama yarın geri döneceğim.
Oh! Uşağım kurtulduk.
Oh be. Hadi oğlum hemen çıkalım buradan.
Hayır. İyi.
Niye oğlum, çıkak işte.
Ben bu adamın yüzünü görmeden çıkmam aga.
Harbiden uşağım, adamın yüzünü ben de merak ettim. Evet abi.
Biz bir ekibiz ve bunu başaracağız. Evet.
Haydi, adam bizim peşimize düşüyordu. Şimdi de biz onun peşine düşeceğiz. Evet uşağım. Yeri gelir sağlayacağız ama pes etmeyeceğiz. Üstümüz başımız toz olacak ama vazgeçmeyeceğiz. Ve son olarak... Tamam oğlum tamam, çok uzattın. Doğru. Uşağım söylediklerim bize özgüven verdi. Evet. Hadi adamın peşine gidiyoruz uşaklar.
İyi.
Hadi. Hadi uşağım gidelim. Oğlum ne oluyor? Ne oldu uşağım? Oğlum taşcandan iki tane oldu. Evet abi. Bu bir şeye dönüşüyor ya, tövbe estağfurullah. Oğlum ona buna bırakın, bu soruyu çözelim. Evet, Taşcan'ın en sevdiği şey. Taş, taş. Hayda, ikisi de doğru cevap verdi.
Oğlum şimdi ne yapacağız?
Tamam durun. Taşcan'ın en sevdiği yemek. Somon taşı. Ve doğru cevabı sen veriyorsun. Çık git lan, çık git. Yine yakalandım.
Uy uşağım. Ne oluyor lan?
Vallahi söylediklerimi unutun.
Kaçın. Uşağım kaçın.
Lan kaçın kaçın. Abi kaçın. Gelin lan buraya. Uşağım havalandırmaya gidin. Evet abi, havalandırma boş. Oh, burada dinlenebiliriz. Evet abi. Kascan bir şeye dönüşüyor ya, tövbe estağfurullah. Nerede dinleniyorsunuz gençler?
Uşağım geldi, havalandırma şuraya devam ediyor. Hadi gidelim.
Evet abi kaçın.
Uşağım hadi. Geliyorum.
Gelin buraya. Ha ha ha.
Açılın, kutu geliyor.
Hayır lan. Aa!
Uşağım durun, açıyorum maskesini. Ay başım. Uy, bu bizim hoca çıktı. Hocam ne işiniz var orada ya? Evet hocam ya, korkutuyorsunuz bize. Arkadaşlar biz sizi okul olarak denedik. Bakalım sınıf arkadaşlarınızla iyi anlaşabiliyor musunuz? İyi görevler tamamlayabiliyor musunuz diye denedik sizi. Evet, sizi denedik. Ve siz testi başarıyla geçtiniz. Oley! Uy uşağım, geçtik. Ve bu da dostluğunuzun güçlü olduğunun bir kanıtı. Hocam biz hani testten geçtik ya. Oğlum, bize sınavda ek puan verirsiniz değil mi? Yok.